Bozulan bir şey değil. Yani keçi boynuzu, yer fıstığı, susam ve aktarıdan yapılıyor. Bunlar nemi alınıyor sıfır düzeyde. Daha sonra da öğütülerek helmeleniyor. Şimdi bu paketleri de böyle sıkı sıkı yapıyoruz ki hava alıp da yağı kaybolmasın diye. Çünkü fıstık yağı uçucu bir şey. Dolayısıyla uçunca biraz sertleşiyor. Ama şu anda taze. Şeker yok içerisinde, gluten yok, hiçbir kimyasal yok. Öyle olunca da besin değeri çok yüksek, çok güzel enerji veren bir dörtlü oluyor bu. Gerçekten de kan yapıyor, bedeni besliyor, dikkat süresini arttırıyor. Çünkü çobanlar bunu dağda yiyor ve bu olmadan Bozyazı'da çobanlar dağa çıkmıyorlar. Bununla ilgili çok güzel hikayeler var. Çünkü 300-500 tane keçiyi, koyunu kaybetmeden, kendi hastalanmadan geri geliyor ve bu besinle yapıyor bunu. O yüzden bu çobanlar için de çok değerli bir besin. Günümüzde de yoğun çalışanlar, özellikle öğrenciler, sporcular için harika bir besin kaynağı.